Merhaba, ben Yağmur Yeşilova. Bu sene İstanbul Alman Lisesi'nde hazırlık sınıfını bitirdim ve 15 yaşındayım. Ortaokulda YGA Global Impact Middle School programına katılmıştım ve katıldığım sunumlardan birinde şöyle bir ifade kullanılmıştı. Çölde bir fidan dikersiniz, herkes sizi alkışlar. Ancak çölde bir orman yaratmak isterseniz iklimi değiştirmelisiniz. Benim çok etkilendiğim ve üzerine düşündüğüm bir ifade olmuştu bu. Ve bu ifadeyle kazandığım ilk farkındalık, toplumun ve ailelerimizin alışık olduğu bireysel çabaların ve başarıların aslında bu sinerji topluma yayılmadan ve bu kültür toplumda oluşturulmadan çok cılız kalacağı olmuştu. İkinci farkındalığım ise birlikten kuvvet doğduğu, her birimizin farklılıklarının ve yeteneklerinin birleşip toplum yararına sunulduğu zaman nasıl muazzam bir şeye dönüşebileceği olmuştu. Dünyada bir şeyler kesinlikle çok yanlış gidiyor ve herkesin kendince adımlar atma gibi bir sorumluluğu var. Dünyada dezavantajlı insanların sayısı her gün artıyor ve bu konuda bir şeyler yapmak isteyen insan sayısı da artacağına aksine her gün bireyselcilik daha da ön plana çıkıyor. Ben de hem bu sinerjiye ortak olmak, hem bu sinerjiyi topluma yaymak, hem de çölde orman yaratanlardan olmak istediğim için YetGen ailesinin bir parçası olmak çok istiyorum.